Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyoruz. İlk başta böyle kulaklığımız var. En son getirmedi bunu. Burada bir tane şeyimiz var. Böyle kağıt falan asılıyor. Şunu asayım bir arkadaşlar. <laughs> Böyle. Ha, güzel bir Nescafe bardakla. Bende Nescafe'nin bardağı var. Halam verdi bunu arkadaşlar. Bunu kenara koyalım. Burada da sushi'miz var arkadaşlar. Sushi'li anahtarlık. Basıyorsunuz, geri geliyor arkadaşlar. Evet. Böyle çok güzel arkadaşlar. Ben bunu eşyamı takacağım arkadaşlar. Burada da kulaklığımız var böyle. Arkadaşlar bir iki dakika videoyu durduruyorum. Video başlıyor. Evet arkadaşlar, kulaklığımız böyle. Nescafe yazıyor arkasında. Şöyle göstereyim. Böyle tam oturuyor arkadaşlar. Kablosuz olsaydı keşke. AirPods olsaydı keşke. Şöyle gördünüz. Burada da oyuncu var. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen benimle mi geleceksin?
Görüşürüz. Bay bay.